Evet arkadaşlar selam, ben Meriç. Ölmedim, yaşıyorum. Fark, farkındayım aga ben de. Evet arkadaşlar selam.
Bir aydır yayın atamıyorum.
Videoda atamıyorum. Farkındayım arkadaşlar, her şeyin farkındayım ve mantıklı bir açıklaması var her şeyin. Bu arada chat açık mı ona bakalım abicim, açık, tamam. Her şeyin farkındayım abi, açıklayacağım. Şu eli bir bismillah atalım. Her şeyi açıklayacağım aga. Niye video atamadığımı, bir aydır bu çocuk nerede yaşıyor mu, ne oluyor amına koyayım diyen çok insan var. Yorumlarda görüyorum. Abi niye atmıyorsun sen, salak mısın amına koyayım yazıyorsunuz. Beyler bu arada K B. Şöyle. Heh. Tamam aga. Açıklayayım. Hem oynayayım hem açıklayayım aga. Şimdi ben niye bir aydır video atamıyorum, canlı yayın çekemiyorum. Ee, her şeyin bir mantıklı bir açıklaması vardır aga, bu hayat böyle. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi sana nasıl söyleyeyim? Bilgisayar virüs kaptı. Bak nasıl kaptı biliyor musunuz mu? Tam video konusu bulmuştum. Bir program lazımdı video konusu için. Ben de o e, programı indirdim siteden. Ondan sonra bir anda yani videoyu açtım. İndirdim programı. Ondan sonra video açtıktan sonra bir kasmaya başladı. Arka planda bir şey açık kaldı zannettim. Bir baktım virüs. Allah dedim. Ben ne yapacağım? Abim de yok. Anasını satayım. Ben dedim ne yapacağım? Hadi bakalım. Bir ay boyunca yani format formata götüreceğim. Format yani pahalı. Formata götürmedim. Kendim ne yaptım yaptım. Virüsü yok etmeyi başardım. Hop, şu arkadaşımızı da bir keselim ama. Ama kes kanka, sen kaç tane ender pearl atıyorsun? Sen salak mısın? Hop hop hop. Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika, çok çok agresifsin sen. Ana. Aga minnacık boşluktan düştüm neyse. Bu arada bu saatte yayın açılır mı diyeceğiniz? Hayat böyle, ne yapalım. Saat sekiz oğlum. Hop. Tamam. Yarın da yayın atacağım. Yani yayın çekeceğim. An. Bu arada beyler ben unutmuşum oyunu. Hakikaten ben bayağı paslanmışım. Neyse dur biraz da Bedwars girelim. Ben ben yok paslanmışım aga. Ben paslanmışım.
Ben arkadaşlar e, artık böyle Valorant tarzı yayınlara falan geçmeyi planlıyorum. <laughs> Yani artık herkes, bir de ben <laughs> P V P'den çok sıkıldım yani. Yani herkes çok sıkıldı arkadaşlar. E, para biriktirip ekran kartı alacağım yeni. Ekran kartı aldığımda da Valorant yayınlarına başlayacağım. Ekran kartını alana, alana kadar böyle Roblox, Minecraft içeriklere devam. Ama ondan sonra maalesef belki, ama o da belki canım isterse yayınlarda, sadece yayınlarda girerim. Craft Redstone oyuncu falan. Onun dışında bir daha da girmem aga. Evet arkadaş, okey. Senin gelmen lazım. Senin gelmen lazım. Allah salak çocuk ya. Vuracağım bir tane beynine. Hop gel bakalım. Hop sen gittin, tamam. Bu arada bayağı kolaydı. Ama canım çok gitti. Şöyle yayınıma bakalım. Tamam. Çünkü aga herkes bıktı yani P V P'den. Ben de bıktım bak. Normalde arkadaşlar yayın dışı Valorant bende gram kasma yok. Yüzden aşağıda F P S almıyor. Yani ben Valorant oynamaya başladım artık. Yani aga Valorant oynamaya başladım. Benle birlikte Valorant oynayacak varsa yazsın, beraber oynayalım. Dediğim gibi Valorant'a başladım ben. Yani Valorant oynuyorum. Sıralar bayağı bir sardı zaten. İnternet kafeye gidiyordum bilgisayarım virüs kaptığında. İnternet kafeden oynuyordum Valorant. C R'ye girmiyordum yani hiç. Bu arada bayağı nefes kaldım ya. Nefes alamıyorum aga. Azeri Y T derken. At. Kanka. Kanka diyorum. Arkadaşlar bu arada arkadaşım şu anda maçımda desem. Bu arada kırmızı nerede? Bakın sarıymış. Ya sen mi git lan? Yavşak. Kusura bakmayın beyler. Tövbe yarabbim. Ezan okunuyor ya, çarpacağım şimdi. Tek bir çare kaldı. O da löbi çekmek. Devam.
Beyler kon- konuşamadım, kusura bakmayın. Bugün hiç nefes alamıyorum ya valla. Bilmiyorum niye nefes alamıyorum. Belki gece gene yayın açabilirim. Bugün sabahlamayı düşünüyorum. İnşallah zehir olmaz. Bu arada arkadaşlar okulların açılmasına da sayılı günler kaldı. Alışın artık okula. Allah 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 Allah. Sakin. Sakin. Gerçek hayat değil bura oyun. Sakin. Bak ne dedim? Bura gerçek hayat değil abicim, oyun. Salak gibi geliyor vuruyor, vuracağım bir tane. Bilmem yapıyor. Allah lan blokları attım ya. Aga ben iyice unutmuşum oyunu. Çok garip geliyor. Ama arkadaşlar internet kafede de bir tık oynadım. Bir ara. Onun dışında bir daha da hiç oynamadım. Öldük aga ya. Gece arkadaşlar Roblox'a parkur oynayacağım. Bunun canlı yayını gelecek. Daha gecenin yarısı ama o da. Arkadaşlar normalde e, sabah yaktım canlı yayını. Sabah açmayı unuttum. Kendime bir tav oldu. Allah salak ya. Çık çık çık, nereye çıkıyorsun? Çık ananın amına çık amına koyayım. Beyler bu arada ben Twitch'e geçmeyi düşünüyorum. Yani YouTube'da da yapacağım ama yani arası Twitch'te, hatta bugün Twitch'te olacağım canlı yayın. Yani Twitch'te olacak. Bugün açacağım yayın.
Çok illegal kasıyor bu çocuk galiba. Yok aga, unutmuş. Adama yalnız nasıl bir rekt attım. Ay. Tamam. Twitch'te bayağı bir saat canlı yayın yapacağım bugün. Hatta Twitch'te sabahlayabilirim. Dur. Ney? Abi buruh ya. Ben oradan nasıl düştüm? Hani benim gibi bir çocuk oradan nasıl düşebiliyor? Böyle bir şey mümkünatı var mı? Dediğim gibi arkadaşlar, ben artık farklı içeriklere geçmek istiyorum. Yani beni geçtim. Artık hepiniz bıktınız amına koyayım P V P'den. P V P, P V P, P V P. Yani LoL bile indirebilirim yani LoL oynayabilirim. LoL çok ünlü oldu bu sıralar nedense. Bravo. Sıralama sıralama beş bin ya, az neyse. Dur bakayım, benim V I P vardı. V I P ne oldu benim? Bitti değil mi V I P? Bir dakika. Hmm. Aynen bitmiş aga be. Benim benim M V I P vardı beyler. Bitmiş. Var. Benim kazma da vardı bak, kazma da gitmiş. Dur bakayım, vallahi kazma vardı. Buna da böyle kazılmıyor ki. P yirmi kazma vardı. Onunla kazıyordum ne güzel. Aga be. Yayın kaç dakika oldu bu arada? Yayın on iki dakika olmuş. Beyler ben kapatayım. Twitch'te zaten canlı yayında olacağım bugün. İlla